Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Faslun. Ve izâ kânel münâdâ mudafen ila yâil mütekellimi. Ve izâ ne zaman ki kânel münâdâ münadamız olursa, önceki dersimizde münada ve çeşitlerini anlatmıştık. Bu sefer münada ile ilgili bazı e, konulara değineceğiz. Diyor ki ve izâ kânel münada, münada olursa, mudafen yani idafe edilmiş olursa, ile yâil mütekellimi, münadamız ya-i mütekellime idafe edilirse, caze caizdir fihi, o münadada caizdir. Sittu lugatin, altı tane lugat o münadamızda caizdir. Şöyle kısa bir şekilde hepsini buraya yazmışım. Sizler de böyle not olarak kağıda yanınıza yazabilirsiniz. Lugatul münada, münadanın lugatları, o münada ki el mudafi idafe edilen ile ya-i mütekellimi, ya-i mütekellime idafe edilen münadanın e, lugatları sittun altı tanedir. Mesela birincisi nedir? Hasf, mesela ya ibadi, e, hasfül ya'i, yanın hasfedilmesidir. Ya ibadi normalde ya vardı. O ya hasfedilmiş. Vel iktifa'u yetinmek bil kesedi. Kese ile yetinmek. Kese ile kafi, kesenin kafi olması. Yani bu keseyle kese yeterlidir. O ya hasfe gidiyor. Kese ile yetinmek. Bu birinci lügat. Ya ibadi gibi. Ee, ve bu lügat hâzi lügatu hi ekseru. En çok kullanılan lügat da budur. İkinci lügatımız ise isbatul ya'i sakineten. Pardon, bu hazi lügat ekseru, bu ikincisidir. İsbatul ya'i e, sakineten. Evet. E, bir dakika pardon. Bu hazi lügat bu birincisinindir. Bu birinci lügat hani hasfül ya'i vel iktifa bil kesri, bu e, en çok lügat kullanılan lügat budur. Ya ibadi. Bu şekilde kullanması hâzi lügatu hiye ekser. Bu en çok kullanılan lügattır. O bir. İkincisi, ikincisi ise şudur. İthbatul ya'i, yanın sabit bırakılması ama sakineten sakin olarak bırakılması. Nahu örneğin ya ibadi. Bakın burada ya vardır ama sakindir. Bu da ikinci lügat. Üçüncü lügata geldik. O da isbatul ya'i meftuhaten. İsbatul ya'i, yanın sabit bırakılması, meftuhaten fethalı olarak sabit bırakılması. Nahu ya ibadiye. Burada ya harfi sabittir, ya-i mütekellim e, sabittir ve fethalıdır.
Dördüncü lügat ise kalbül kesreti fethaten, o kesreyi fethaya çeviriyoruz. Ve kalbül yay elifen, yayı da elife çeviriyoruz. Nahu ya ibade, ya ibade, e, ey kullarım. Hepsi mana aynıdır. Sadece lügatlar, okuyuş şekilleri. Bak kesreyi fetha yaptık. Yayı da elife çevirdik. Ya ibade, bu şekilde. Beşinci lügat ise hazfül elifi, o elifi de hasfediyoruz. Vel iktifa'u bil fethati, fetha ile yetinmek. Nahu ya ibade. Elifi hasfettik. Sadece fetha ile yetindik. Altıncı lügat ise hasfül elifi. Elifi de hasfediyorsun. Ve dammul harfillezi, o harf ki kâne meksuran. Kesre olan harfi de dammelemek. Nahu ya ibadu. Bu kesreli de onu dammeliyorsun. E, elif de hasfedilmiş. Ya ibadu. Bu da altıncı lügat ama hâzihi lügatu zayıfetun. Bu lügat zayıftır. Çünkü münada-i müfred marife benziyor. Münada-i mudaflıktan uzaklaşmış oluyor. Evet. Demek ki ya-i mütekellime idafe edilen bir isim, bir münadamız, ya-i mütekellime idafe edilen bir münadamız altı şekilde okuyabiliyoruz. Altı tane lügat caizdir. Diyor ve izâ kânel münada, münadamız olursa, mudafenin idafe edilmiş olsa ila ya'il mütekellimi, münadamız ya-i mütekellime idafe edilirse caze caizdir. Fihi o münadamızda caizdir. Sittu lügatin, altı tane lügat o münadamızda caizdir. Bu altı tane lügat nelerdir? Ehaduha, bunlardan bir tanesi hasfül ya'i, ya'nın hasfedilmesi, vel ictiza'u bil keseti, yani vel iktifa'u bil keseti. Kese ile iktifa etmek. Nahu ya ibadi ve ya kavmi. Ee, ya hasfedilmiş, sadece kese ile iktifa etmişiz. Zaten ve hiyel ekseru, en çok da bu, bu lügattır. Demiştik hasfül ya vel iktifa bil kese nahu ya ibadi. Hadi lügat hiye ekser. Bu en çok kullanılan lügattır. Es-saniyetu, ikinci lügat isbatül ya'i, ya'nın sabit bırakılması. Es-sakineti sıfat getirmiş, öyle değil. Eliflamı siliyoruz. İsbatül ya'i sakineten, ya'nın sakin olarak e, sabit kalması. Nahu ya ibadi. Orada ya var ve sakin olarak bırakılmış. Bu eliflamı siliyoruz. İsbatül ya'i sakineten diye okuyoruz. Es-salisetu, yani el-lugatu salisetu, üçüncü lügat da şudur. İsbatül ya'i meftuhaten, ya'nın fethalı olarak e, sabit kalması. Nahu ya ibadiyellezine esrafu, ya ibadiye. Bakın üçüncüsü ya ibadiye. Ya'nın sabit ve fethalı olarak kalmasıdır.
Er-rabi'atu yani el-lugatur rabi'atu dördüncü lügat kalbul kesreti fethaten kesrenin fethaya kalbedilmesi, dönüştürülmesi ve kalbul ya'i elifen yanında elife dönüştürülmesi. Nahu ya hasrete orada yani o t, o t'nin kesresi fetha çekmiş ya da elife dönüştürülmüş. Ya hasrete olmuş. Bak dördüncüsü kalbül kesreti fethaten ve kalbül ya'i elifen nahu ya ibade. El hamisetu beşincisi hasful elifi elifin hasfedilmesi vel ictiza'u bil fethati yani vel iktifa'u bil fethati. Elif hasfediliyor, sadece fetha ile iktifa ediyoruz. Nahu ya gulame ve şurada demiştik ya ibade. Elif hasfediliyor, fetha ile iktifa ediliyor. Ya ibade, ya gulame. Es-sadisetu altıncı lügat ve sonuncusu hasful elifi elifin hasfedilmesidir. Ve dammu ve dammelenmesi el harfillezi o harf ki kâne meksuran meksur olan harfin dammelenmesi. Ke kavli ba'd mesela bazı ya ummu la tef'ali ey annem yapma. La ummu bak burada dammelidir. Mesela ne demiştik biz? Ya ibadu o, o elif hasfedilmiş ve o meksurunda o da dammelenmiş. Bu da zayıf olduğunu söylemiştik. Ve kuri'e okunmuş. Ee, tabi bu şaz e, bir kıraattır. Pardon, e, kıraate e, aşağıdan şey okumuş. Ebu Cafer e, bu şekilde okumuş e, bu ayeti. Rabbu sicnu, Rabbu e, diye okumuş. Normalde bizim e, Asım kıraatine göre Asım kıraatı Hafs kıraatı, yani bizim Kur'an-ı Kerimlerde Rabbidir. Rabbi. Ama e, Ebu Cafer o Rabbu diye okumuş. Rabbu es-sicnu. Evet, bi dammil ba'i, ba'nın dammesiyle. Ama vehiye daifetun, bu altıncı lügat zayıftır. Zaten biz de burada altıncı lügatın zayıf olduğunu belirtmiştik. Evet, o bitti. <clears throat> Ve in kânel fe in kânel münâdem mudafu ilel ya'i eben ev umman ve in kâne pardon fe in kâne şayet olursa el münada münadamız olursa o münadanın sıfatı ki el mudafu ilel ya'i yaya idafe edilen münadamız olursa ne olursa eben ev ummen. Yani bu eb ve üm lafzı münada olup ya-i mütekellime idafe edilirse caze fihi bu münadamızda fi bu münadada caizdir. Ma'a hâzihi lugati bu lugatlar ma'a hâzihi lugati sitti bu altı lugatla birlikte caizdir. Erba'u lugatin uharu dört e, lugat daha farklı dört lugat daha caizdir.
Bakın şurada yazmışız. İn kânel münâdel mudâfu ile ya'ya idafe edilen, ya-i mütekellime idafe edilen münadamız olursa ne olsa eben ev ümmen. Eb ve üm lafzı olsa, eb baba, üm anne demek. Eb ve üm lafzı olsa caze fihi, bu münadamıza caizdir. Ma'a hâzihi lugati, bu altı lugatla birlikte erba'u lugatin uharu. Dört farklı lugat daha caizdir. E feyekunu aşra lugatin, toplamda on lugat olmuş oluyor. Bu altı lugat zaten var. Bunlarla birlikte dört tanesi daha. Ne de o dört tanesi? İbdalül ya'i ta'en meksureten, ya'yı kesreli bir taya çeviriyoruz. Ya e, ebi yerine o ya'yı taya çeviriyoruz kesreli ama. Ya ebeti, ya ümmeti, bu şekilde okuyoruz. İkinci lugat fethut ta'i, ta'yı fethaliyoruz. Ya ebete, ya ümmete gibi ta fethaliyoruz. Üçüncü lugat el cem'u beyne ta'i vel elfi. Ta ve elif bir arada bulunduruyorsun. Cem'in bir arada bulunduruyorsun. Nahu ya ebete, hem ta var hem elif var. Ve umm, ya ümmete tarzında. Ve dördüncü lugatta bil ya ya iledir. E, ya ve ta birliktedir. E, beyne ta'i vel ya yani ha. Nahu ya ebeti, orada ya sabittir. Onu söylüyor. Diyor fe in kânel münadel mudafu ilel ya'i. Ya-i mütekellime idafe edilen münadamız olursa eben ev ummen. Eb veya üm lafzı olursa caze fihi, o münadamızda caizdir. Ma'a hâzihi lugat, yani ma'a hâzihi lugati sitti, bu altı lugatla birlikte caze erba'u lugatin uharu. Farklı dört lugat daha caizdir. Toplamda on tane lugat olmuş oluyor. İhdaha, o lugatlardan, o dört lugattan bir tanesi İbdalül ya iten, ya'yı t'ye çeviriyoruz. Ama meksuratan kesreli bir ta, yani ya ebeti, nahu ya ebeti gibi ve ümmeti gibi. Ve biha, bu şekilde ya ebeti, bu şekilde kara'a seb'atu, kıraat-ı seb'a e, imamları hepsi ya ebeti okumuşlar ama gayra İbni Amir'in fi ebeti. İbn Amir ya ebeti e, şeklinde okumamış. Es-saniyetu, ikinci lugat fethut ta'i, o ta'yı fethaliyoruz. Yani e, ya ebete tarzında o, onu fethaliyoruz. Nahu mesela ya ebete bu şekilde okuyoruz. İbn Amr da işte böyle okumuş. Ve, ve biha bu ya ebete e, fetha ta fethali olarak kara okumuş İbn Amr. İbn Amr da e, Kıraat-ı Seb'adan İbn Amr o da böyle okumuş. <clears throat> Evet. Es-salisetu, üçüncü lugat el cem'u beyne ta'i vel elifi. Ta bir de elif e, e, ikisini birlikte zikretmek. E, yani ya ebete öyle ve biha bu şekilde ya ebete şeklinde kuriye şazzen, şaz olarak ya ebete öyle okunmuş yani şaz olarak.
Er-rabi'atu dördüncü lügat ise ya ebeti, yani bil yay. Ya orada sabit bırakılmış. Ya ebeti e, şeklinde. <clears throat> Evet. O da bitti. Şimdi ise diyor ki ve izâ kânel münâdâ. Evet. Şimdi şunu göstereyim. Az önceki dedi ya dört altı lügata birlikte dört lügat. O dört lügat bir, iki, üç, dört onu söyledik. Diğer altı e, lügat şunlardır. Yani ya ebi, ya ebi, ya ebiye, ya ebe, ya ebe, ya ebu. Bu altı lügatla birlikte bu dört tanesi caizdir. Toplamda on tane lügat olmuş oluyor. Şimdi o konu bitti. Bunları böyle şöyle göstereyim. Sizler de bunları böyle kendinize bu toplam on lügat caizdir ya. altı ile birlikte dört. Toplam on oluyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bunları sizler de böyle kısa not şeklinde kendinize yazabilirsiniz. Evet. Bu sefer diyor ki ve izâ kânel münâdel, eğer münadamız olursa mudafen, münadamız idafe ediliyor ama neye idafe ediliyor? İlâ mudafin ilel yâi. Yâ-i mütekellime idafe edilen bir şeye idafe edilirse. Mesela ne gibi? Ya gulâme gulâmi. Bu gulam kelimesi ya-i mütekellime idafe edilmiş. Münadamız da ya-i mütekellime idafe eden bir şeye idafe edilirse. Bak bu mudaftır. Ya-i mütekellimenin mudafı için. Bu ya-i mütekellime mudafıdır. Bu onun mudafıdır. Burada münadamız ya-i mütekellimin mudafına e, idafe ediliyor. Yani onun için mudaftır. Böyle bir durumda lem yecüz fihi, onda caiz değildir. İlla ancak e, isbatül e, isbatül ya'i meftuhaten, ya'yı fethali bırakacağız. Ya'yı fethali, yani ya gulame gulamiye, o ev sakineten ve de sakin bırakacağız. Yani ya gulame gulami, bu ya'yı burada e, sabit bırakacağız. Bu şekilde. İlla ancak şöyle bir durum var. Ee, hani ya burada ya ya sakin bırakıyoruz böyle bir durumda ya da fethalıyoruz. İki tane lügat var, başka da yok. İlla ancak İzâ kâne eğer olursa İbn ammin. İzâ kâne o şey, o münadamız eğer İbn am olsa, İbn am ve ev İbn ümmin olsa e, o zaman o zaman feyecuzu fîme, orada caizdir. Erba'u lügat. Orada dört tane lügat caizdir. Evet. Münadamız eğer ki İbn Am ve İbn Um olsa feyecuzu fîme erba'u lügat. Orada dört lügat caizdir. Bir. Ee, şöyle göstereyim. Bir. Hasfül ya'i ma'a kesil mim. Ya'yı hasfliyorsun. Mim de kesreli. Nahu yabne ummi. Ya hasa gitmiş. Mim kesreli.
İkincisi hasfül yay ma'a fethil mim. Ya hasfe gidiyor ama mim fethalı. Nahu ya ibne ümme. Burada ya feth, mim fethalı, ya hasfetmiş. Üçüncüsü isbatül ya, ya sabitini ya nahu ya ibne ümmi. Dördüncüsü ise kalbül ya elifen. Ya'yı elife çevirsin. Ya ibne ümme. O şekilde. Dedi feyecuzu fîmâ erba'u lugatin. Dört lugat caiz. Yani o münadamız yani o münadamız İbn-i Am olsa, yay mütekellime idafe edilen, yay mütekellime idafe edilen münadamız İbn-i Am olsa dört lugat caizdir. Bir, hasfül yay, yayı hasfediyorsun. Ma'a kesil mim, mim keseli. Ya ibne ummi. Burada ya hasfetmiş, mim keseli. Ve fethiha, yani atı buraya. Yani hasfül yay ma'a fethil ha o ha mime dönüyor. Mim fethil. Ya ibne umme bu şekilde. Ve bihima bu ikisiyle, bu yani ya, ya ibne ümmi ya ibne ümme. Bu iki şekilde kuriye fi seb'ati. Kıraat-ı seb'ada böyle okunmuş yani. Ya ibne ümmi ya ibne ümme. Kıraat-ı seb'ada bu lügat e, şekliyle, bu lügat e, tarzında okuma olmuş. Şu ayette fi kavli teala ya ibne ümme. Kıraat-ı seb'ada bu ayet şöyle okunmuş. Ya ibne ümme de okumuş, ya ibne ümmi de okumuş yani kıraat-ı seb'ada. Ve <clears throat> diğer e, üçüncüsü ise ve isbatul ya, yanın sabit kalması. Mesela kavli şairi ya ibne ummi ve ya şukayyika nefsi ente hallefteni li dehrin şedidin. Ya ibne ummi, ey annemin oğlu, ve ya şukayyika nefsi, ey öz kardeşim. Aynı mana, annemin oğlu, öz kardeşim aynı mana. Ente hallefteni, sen beni geride bıraktın. Li dehrin şedidin, zor bir zamanda beni geride bıraktın. İşte bak burada yabne ümmi, burada e, ya mütekellim sabit bırakılmıştır. Dördüncü lügat, yani münada ya mütekellime idafe edilen o münadamız, yani İbn Am İbn Üm olsa, bununla ilgili dördüncü lügatımız ve son lügatımız ve kalbül yâi elifen, yanında elife kalbedilmesi. Mesela e, ke kavli yine şair ya ibnete amme la telumi vehca'i feleyse yahlu anki yevmen madca'i. Ya ibnete amme, ey amcamın kızı, la telumi, beni azarlama, vehca'i, beni bırak, yani beni halime e, e, terk et. La feleyse yahlu, hali değildir, arınmış değildir anki senden yevmen bir gün bile medca'i yatağım. İşte mesela burada yebnete amme, o ya elife kalbedilmiş. O da dördüncü lügatı. Evet. Böylelikle münada konusu bitti ve mef'ulül mutlak konusuna geldik. Buraya kadar olsun. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.